Selam arkadaşlar, ben Harun Reşit Uçar. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, bugün size Erkunt Haşmet yüz on Lüks'ü tanıtacağım arkadaşlar. Ee, ön ağırlıklarından başlayalım. otuz, e, otuzar kilodan on adet ağırlık var. üç yüz kilo yapar bu da arkadaşlar. Önünde bir tane e, kilitli şey var. Takım sandığı var. Ee, açma yeri de önünde. O da anahtarlı arkadaşlar, aynı şekilde. Gördüğünüz üzere. iki adet çok güzel bir led e, lambalar var. Ee, altında ledleri var. Sinyal gibi. Arkadaşlar yukarıda iki adet çalışma lambası var. Normal ayna ve geniş ayna olmak üzere. Ee, bir tarafta var ayna, bir tarafta yok. Normal bildiğiniz e, egzoz. Sağ tarafta Erkunt'larda. Arkadaşlar. E, bayağı geniş oturaklı bir traktör. yüz on beygir olduğu için. Arkadaşlar şöyle yanına doğru geçelim. Ya bildiğiniz klasik Erkunt. Yani Erkunt güzel yani. Güzel toplu bir traktör. Yüksek. Arkadaşlar. Ee, yakıt tank kapasitesini bilmiyorum arkadaşlar. Ya motor e, motor ile alakalı bilgileri bilmiyorum arkadaşlar. Ben öyle dışından e, tanıtım videosu çekiyorum. E, ön tekerleklerde de e, ellişer kilodan ikişer adet olmak üzere dört tane mi var arkadaşlar? dört tane var. Arkada bir tane ağırlık var. O da elli kilo. Şöyle arkasına doğru geçiyoruz arkadaşlar. Çamurlukta e, arka e, şey adı aklıma gelmedi ya şimdi. Siz biliyorsunuz arkadaşlar onu. Ha, kuyruk mili arkadaşlar. Kuyruk mili çalıştırıp durdurma. Ee, sekiz adet hidrolik çıkışı var arkadaşlar. Şu yukarıdaki iki tane olan şey ne bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorum yapsın. Ek pistonlar bayağı kalın gördüğünüz gibi. Hidrolik askı sistemi bayağı kalın. Çekisi e, bayağı iyi, etli, güçlü yani. Güçlü bir traktör yani, asıldığını kopartır. Arkadaşlar olmazsa olmaz Erkunt'un e, körükleri, kabin takozları. Yani bu çok iyi bir şey ya. Ben görüyorum Avrupa traktörü yüz otuz beygir, yüz kırk beygir. Takoz yok ya arkada. Takozun üzerine koymuşlar yani, takoz yok diyorum. Yani takozun üzerinde olur mu bir traktör? Olmaz yani bence. Arkadaşlar şimdi sağ tarafına, evet arkadaşlar burayı sağ tarafına geçtik traktörün. Ee, çamurluklar oynuyor mu? Evet arkadaşlar oynuyor. Yani bir şey yaparken oynaması güzel. üç adet merdiven var kabine çıkmak için arkadaşlar. Ee, bu tarafı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da bir adet e, hidrolik yok. Kuyruk milli e, devir dışı bırakma tuşu var. Ve e, yukarı aşağı hidrolik ayarı var burada arkadaşlar. Yani onu göstermek istedim.
Ee, burada işte egzoz var. Filtre var. Arkadaşlar o neyin filtresi tam olarak bilmiyorum. Hani ben size kabaca dışarıdan yorum, kendi yorumumu katarak e, traktörü anlatacağım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz içine geçelim. Evet arkadaşlar. E, e, şimdi içindeyiz arkadaşlar. Bu neymiş arkadaşlar? Bu başka bir şey. Hostes koltuğu burada. Yani e, Erkunt'un hostes, hostes koltuğunu beğeniyorum arkadaşlar. Engel olmuyor yani. Bayağı geniş bir şey oluyor. Arkadaşlar ön görüntüsü bu şekilde. İçinde bir tane e, şey var. E, dikiz aynası var. Teybi burada arkadaşlar. İçinde şey var. İki adet aydınlatma lambası var kabinin şeyin açtığında. Dijital klima. E, dijital gösterge. E, ve arkadaşlar direksiyon yukarı aşağı ayarı. Su silecek. L E D burada. Çakmaklık orada. Sinyaller, normal lambalar yakma burada. Kontak bu tarafta arkadaşlar. İleri geri levye orada. Ee, ana vites burada. Yalnız takviye nerede bunun? Bir dakika arkadaşlar. Takviye vites. Takviye vites yanında galiba arkadaşlar. Tuşlu. dört adet, sekiz adet hidrolik çıkışı kontrolü. Gaz ayarı. Ee, çift çeker arkadaşlar. Çift çekere geçiş. Ee, o da diferansiyel kilidi. Şu bildiğiniz Erkunt'un klasik hidrolik kontrolü arkadaşlar. Bu da kuyruk mini herhalde devre, devreye alıp e, devreden çıkarma. Bu da havalı frenin şeyi herhalde galiba arkadaşlar. İşte hava şeyi. Burada aydınlatmalar. Net bir şekilde. Bu da hava göstergesi arkadaşlar. Ee, ikişer adet kelebek cam var. Şöyle baktığım zaman çekit çekisi de tam görünüyor. Yani tam görünüyor arkadaşlar çeki. Çeki sanki biraz arka bayağı dolu. Ters atma makinesi var. O yüzden pek bir şey diyemedim. Arka cam iyi. Fena değil, genişliği. Biraz dar. Dar. İşte hoparlörler arkadaşlar. Buraya bir tane asabilmek için bir tane askılık, bir tane de karşı tarafta var aynı şekilde. Ee, arkadaşlar başka bizim klima çıkışlarımız nerede? dört adet önde var. Sağda ve solda olmak üzere ikişer adet de. iki adet de tam arkanızda var yani. Şurada bir tane güneşlik var.
Şimdi açmıyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl kapandığını bilmiyorum. Şuradan kapanıyordur da bazen sert kapanıyor. Olmuyor yani. Böyle arkadaşlar. İleriki zamanlarda çalışırken tarlada da performansını çeker atarım size. Arkadaşlar e, videolarımı beğenip destek olmayı, abone olmayı unutmayın.